Selamünaleyküm sevgili uhved Derneği bağışçımız. Afrika Çat'tan sizlere selam olsun inşallah. Sizlerin hayırlarınızı, bağışlarınızı buraya ulaşmaya ve ulaştırmaya devam ediyoruz. Uhved Derneği olarak susuz köylere, su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Bugün inşallah Turhan ailesinin şu an sondaj işlemini yapıyoruz. Burada sondaj işlemini yaptıktan sonra da kuyumuz hazır hale geldiğinde açılışını burada yapacağız inşallah. Şu anda e, Encemine şehrinin, yani şehir merkezine seksen veya yetmiş kilometre uzakta olan bir köydeyiz. Bu köye su kuyusu açmamızın sebebi ise daha önce buradaki köylüler yağmurda biriken su birikintilerinden ihtiyaçlarını giderip oralarda sularını içiyordu veya bazıları da kilometrelerce ötelerden açılan su kuyulardan ihtiyacını görüyorlardı. Ama artık bu saatten sonra Turhan ailesi adına burada su kuyusu yapacağız inşallah. Mustafa Cihan Turhan, Gaye Turhan, Karen Turhan, Turhan ailesi su kuyusunun inşaatını sondaj işlemine başladık. Rabbim sizlerin bu hayrınızı kabul eylesin inşallah. Rabbim sizleri merhametle muhtaç eylemesin. Rabbim sizlerin tüm günahlarınızı affeylesin. Rabbim sizlerin bu hayrınızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Buradaki yavrularımızın şu anki su kuyusu şahitliği yapıyorlar sizlerin adına da. Ve bunlar inşallah buradan faydalanacaklar. Buradan ihtiyacını görecekler. Buradan temiz, buradan temiz bir şekilde abdestlerini alıp oyunlarını oynayabilecekler. Rabbim sizlere ebeden razı olsun inşallah. Afrika Çat'tan sizlere selam olsun. Selamünaleyküm sevgili Uhved Derneği takipçimiz, bağışçımız. Afrika'dan sizlere selam olsun inşallah. Sizlerin hayrınızı, bağışınızı buraya ulaştırdık ve ulaştırmaya devam ediyoruz. Ve e, bir önceki videoda izlemiş olduğunuz gibi burada sondaj işlemini yapmıştık ve şimdi de kuyunuz hazır hale geldi. Rabbim bu su kuyusunu e, kabul eylesin inşallah. Rabbim hayrınızı kabul eylesin. Mustafa Cihan Turhan, Gaye Turhan, Karen Turhan, Turhan ailesi su kuyusunun burada birazdan açılışını yapacağız. Buradaki e, kardeşlerimiz bu su kuyusu açılmadan önce kirli sudan, bataklıkta, çamurlu sudan ihtiyaçlarını görüyorlardı. Ve buradaki minik minik yavrularımız o yaştayken evdeki su ihtiyaçlarının yükünü sırtına aldılar ve bu su kuyusu açılmadan önce ailesinin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlardı.
Malum çamurlu suda tabii ihtiyaçlarını gördükleri için de bazı hastalıklara maruz kalıyorlardı. Ama artık Mustafa Cihan Turhan, Gaye Turhan, Karen Turhan, Turhan Ailesi su kuyusundan sonra buradaki yavrularımız, buradaki köy halkı sizlerin sayesinde temiz temiz abdestlerini al- alabilecekler. Temiz bir şekilde sularını içebilecekler ve burada da çocuklar da temiz bir şekilde oyunlarını oynayabilecekler. Rabbim bu güzel sadaka-i cariye olan su kuyunuzu kabul ve makbul eylesin inşallah. Buradaki yavrularımızın inşallah birazdan sevincine, mutluluğuna hepimiz şahit ortak olacağız. Ve gelin hep birlikte bu su kuyusunun açılışını yapalım ve kardeşlerimize hediye edelim inşallah. Şu suyun güzelliğine bakın ya. Tertemiz berrak su. Hava şu an neredeyse burada otuz küsür derece. Ama yerin altından gelen buz gibi suya bakın ya. Rabbime hamdü senalar olsun. Vermiş olduğu bizlere şükürler olsun. Şu ikrama bakın ya. Maşallah. Gel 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 gel. Oy oy maşallah. Sizlerin elinizden içiriyormuş gibi içiriyorum inşallah. Rabbim bu hayrınızı kabul eylesin. Oy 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 şuna bak. Oy. Rabbim bu hayrınızı kabul eylesin inşallah. Sizler bu kardeşlerimizin yüzünü güldürdünüz. Onların mutluluğuna sebep oldunuz. Onların sevincine ortak oldunuz. Rabbim bu hayırlarınızı kabul eylesin. Sizleri iki cihanda aziz eylesin inşallah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.